Bu animemizde bir odada tek başına uyanan kızımızın beni öldüren yok mu diyerek etrafta gezip sonrasında onu öldürmeye çalışan herkesi öldürmesini izliyoruz. Olayımız şu. Bu tatlış mı tatlış abla bir uyanıyor, etrafta kamera ve bir tane daktilo var. Hem de bu daktilo kendi kendine yazan cinsten. Şimdi normalde böyle bir ortamda uyanan bir insan kendi osuruk sesinden bile dahi korkarken kızımız sorgusuz sualsiz kendi kendine yazan daktiloya doğru ilerliyor. Hayır, daktilo da mantıklı şeyler soruyor, o yüzden ona da bir şey diyemiyorum da. Ebe kızım, eceline mi susadın <laughs> diyeceğim de şimdi. Evet yani. Kızımız az önce de dediğim gibi kendisinin öldürülmesini istiyor zaten. Ve bakın sırf bu kriterinden dolayı taliplisi de çok. Fantazi kuranı bile var. Mesela şu doktor abim. Fantaziyi kuranın ta kendisi. Ayrıca kendisinin 9 canı olmasından mütevellit animede bir türlü ölememesinin yanında ilk karşılaştıkları anda kızımız olayları anlamaya çalışırken bildiğiniz kızı taciz ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Üfürükçü dayılar gibi senin tedavin ben de güzelim diyerek girmediği hal, yapmadığı hareket kalmadı. Üstüne üstlük kızımız da buna hiçbir şey demiyor. Yav ablacığım, daha bir bölüm önce daktilo kendi kendine yazdı. Daha 10 dakika önce tırpanlı sarmalı manyak birden seni kovaladı. Tüm bu olaylar burada bulunan insanların normal bir birey olmadığı konusunda senin için yeterli bir delil değil mi? Tamam, doktordur diye güveniyorsun ama bunlardan önce sorgulaman gereken mevzu sen niye buradasın? Yani sorman gereken soru bu. Ayrıca doktor abi bak, ben de seviyorum mavi ve yeşil gözleri. Ama seninki hele de o gözlerle koleksiyon yapmış olman yani. Buna biz bokunu çıkarmak diyoruz. Utanmasa adam orada turşusunu kuracak. Ayrıca az önceki konuya tekrardan değinmek istiyorum. Hani dedim ya, doktor ablamı muayene ediyor, ayağına taciz ediyor diye. Hadi bak bu olaydan anlamadın. Hadi bak ortamlarda yaşadığın, kaçtığın insanlar da seni buranın tehlikeli bir yer olduğu konusunda inandırmaya yetmedi. Ulan odada kavanozlarda bulunan göz koleksiyonunu görüyorsun la. Adam oraya gözlerden oluşan müze açmış, müze. Yine mi anlamadın? Demedim mi yani bu adam manyak, beni de kendisini de yakar diye. Zaten ben bu sahneden sonra dedim ki tamam ya, bu kızımız da psikopat. Ya psikopat olmalı. Yoksa normal bir insanın dayanacağı, normal bir insanın verebileceği tepkiler değil bunlar dedikten tam bir bölüm sonra mezarcıyla bizim Sarmalı abi kapışırken sırf Sarmalı abi yemin ettiği için tav olması sözlerimi resmen destekler nitelikte. Hayır bak bu olay da öyle bir şey ki biri diyor ben sana güzel mi güzel mezar yaptım. Seni ona gömeceğim. Peki bu mezarcı başı abi neden Sarmalı abinin kızı öldürmesini istemiyor?
<laughs> Diyor ki ben kasabım. Seni etinden kemiğinden canın yanmadan çok iyi bir şekilde ayıklayabilirim. O seni öldürürken senin canın acıyabilir. <laughs> Bak durun durun bak daha bitmedi. Peki bizim çocuk niçin bu kadar zahmete giriyormuş biliyor musunuz? Bizim Ray'a aşık olduğu için. Oğlum sizin ne tür bir fantazileriniz var? Ben anlamıyorum ya. Hatta buna fantazi demek bile bu olayı tanımlamaya yeterli kalmıyor. Oğlum siz tarikat mısınız diyeceğim de öylesiniz. Ciddiyim bu arada. Ama ona birazdan değineceğim. Şimdi biz sizlere bir tane hem göz hem de kıza kutsal varlık gibi bakma fantazisine sahip birini anlattık. Kasaplıkla seni iyi öldürürüm, mezarını da güzel yaptım diyen ölü fantazide olan birini de anlattık. Sıra geldi bu gibi serilerin olmazsa olmazı olan Sadomazo'ya. Size yemin ediyorum bunun sahnelerinde kadına öyle bir gıcık kaptım ki anlatamam. Hele o iğrenç gülmesi beni var ya böyle bir delirtti, sinirlendirdi ya. Sadece üzüldüğüm mevzu bunlara o kadar çok şey yaşatmışken bir iki eli kopartmaya, bir iki mermiye olayı kapatmaları. Ben orada olacağım. Bir de bunları bana yapacak. Size samimi söylüyorum, orada bulunan minigunla var ya bir elde ben sıkardım. Ya bir insanın hem sesi hem yaptığı eylemleri bu kadar mı insanı tilt eder, bu kadar mı gıcık olur bir insan ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi bu konuyu bir kenara bırakalım. Sinirlendim ben yine. Sinirlenmek istemiyorum. Animenin hikayesi hariç bir şeyden bahsedeceğim sizlere. Bu animeyi izlerken sanki ya nasıl desem korku oyunu oynuyormuş hissiyatına kapıldım. İşte her katta farklı bosslar olması, farklı ortamlar olması, farklı bilmeceler olması, işte Japon klasiği olan sonlara doğru tüm map'i gezdirip bir kez daha bosslarla yüzleşmesi falan, yani gerçekten korku oyunu oynuyormuş hissiyatına soktu. Bu arada bunu kötü anlamda söylemiyorum. İyi yani. Anime içine güzel çekti. Hele de az önceki dediğim gibi sürekli değişen ortamlar ve işte bosslar, bizim ikilinin karakter gelişimi, o bossları tanımamız, o bossların sürekli farklı hikayeler olması, güzel hikayeler olması falan hani gerçekten iyiydi. Ama ne oluyor? Ben eleştirinin başında dediğim gibi kız psikopat çıkıyor. Madem mevzu kızımıza geldi, biraz da ona parantez açalım. Buradaki tüm karakterlerin geçmişlerini öğrendiğimde psikopat olmasına en üzüldüğüm karakter bu kızdı. Hani aile sevgisini görememe, ailesine kendisini böyle açamamasından kaynaklanan bir psikoloji değişimi, o psikopat olma yolunda ilerleyişi gerçekten beni etkiledi. Aynı zamanda üzücüydü. Tamam şimdi o kadar ablamıza tatlış dedik, psikoloji sıkıntıları var dedik de ablamız da boş değil. Ablamız önüne geleni minigunla çok iyi tarıyor. Önüne gelene tak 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 sıkmayı da iyi biliyor yani. Yani bu konuda ablamız da suçsuz değil yani. Ablamız da yani var yani onda da bir şeyler. Hele de bak bir de Aklıma geldi bak. Bunun bir muhabbeti var. Muhabbeti şu. Zack'e gelmiş diyor ki ben seni öldüreceğim. Sonra gel beni öldür. Zack de bak o yarım aklıyla geliyor diyor ki oğlum bu nasıl olacak lan? Bak çok mantıklı bir sual. Çok mantıklı bir sual. Nasıl olacak bu? Yani ablam animenin sonlarına doğru böyle ipinden kaçmış at gibi böyle etrafa koşturuyor. Oraya buraya sallıyor. İşin kötü tarafı şu. O da ne yaptığını bilmiyor. Ama gelelim Zack'e. Zack'in karakter gelişimi çok iyiydi. Yani o bağıran, o çağıran Zack'ten gerçekten aklını kullanan bir Zack'e dönüştü ya. Ne diyeyim yani, gerçekten çok güzel bir dönüşüm. Tebrik etmek lazım. Peki bunlar neden oluyor? Meğersem olayın hepsi şu pederin bok yemesi. Adam sırf burada yapmak istediği deneyler, yapmak istediği fantaziler için toplamış herkesi. İşte sen meleksin, sen osun, sen busun diye görevler vermiş. Herkesi de buna inandırmış. Sonra kendisi oturmuş çayını, çekirdeğini, kolasını alıp millet izlemiş. Bakın yaptığı tek iş bu. Bir de gelmiş peder ölen adama diyor ki ya ben size melek falan dedim ama siz insansınız ya. Hem de iyi insansınız. Şimdi sorum şu. Abi ölen adama sen niye böyle bir şey diyorsun? İkincisi abim sen az önce göz müzesi olan bir adama iyisin dedin. Yani sendeki o iyi kavramını ben gerçekten merak ediyorum. Nasıl bir genişlik bu? Gerçekten orayı merak ediyorum. Şimdi animenin sonuna gelince. Animenin sonu böyle ucu açık bırakılmış. İşte Zack Ray'i öldürmüş olabilir. Ya da Ray hiç o gülüşü atamayıp Zack'le sonuna kadar yaşamış da olabilir. Ya da vesaire vesaire. Burada yorumu size bırakıyorum. Ama benim için en özet, bakın en özet cümle şu atasözü. İnsan celladına aşık olurmuş. Bitti. Bu kadar. Yani bu animeyi özetleyen tek cümle bu. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Başka bir şey söylememe gerek yok. Biz bu animeye 10 üzerinden 7 puan veriyoruz. Öncelikle böyle manyak, sadomazo, fantaziyi uç noktalarda arayan yani gibi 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 karakterleri seviyorsanız bu anime tam size göre. Çünkü hepsinden bu animede var. Animede beğendiğim şeylerden ilki böyle her boss'a girdiğinizde farklı tarzlarda olup, farklı karakterlerde olup, farklı ortamlarda olup yani böyle sürekli sizi yeni şeylerle besleyerek animede canlı kalıyorsunuz. Yani bunu sağlamış adamlar. Bir sonraki kata çıktığınızda acaba bu sefer hangi manyakla, hangi ruh hastasıyla karşılaşacaklar, onun merakında oluyorsunuz. Ve bence hepsinin karakterleri gerçekten çok çeşitli ve çok özeller ve güzel de işlenmiş. Tabii şu sadomazo hariç o ayrı bir seviye, onu ben sevmiyorum. Sevdiğim ikinci şey ise karakter gelişimleri. Animenin karakter gelişimi çok iyi. Böyle ilk başta aşağıya doğru, sonra böyle ortalarda hafif takılıyorlar. Sonra böyle zikzak yapa yapa gidiyor. Yani o zikzak yapmasının sebebi de güzel nedenlere bağlanmış yani. Böyle sürekli yukarı çıkıp sürekli aşağı inmiyor. O ortalamayı güzel tutturmuşlar. Nedenleri de iyi yani. Anime sonlara doğru bayağı bir felsefeye bağlıyor. Yani normalde bu tarz animelerde felsefe yapılıyor. Yani Normal yani. Ama ya nasıl desem, bu animenin bu felsefesini ben pek ya ısınamadım demek yanlış olur da itici buluyorum. Tabii ki de bundan puan kırmadım. Ama işte bu yaratıcı mevzularına geldiklerinde ya bilmiyorum, bana birazcık itici geliyor bu felsefe. Eleştiri de konuşmadığımdan bunu belirtmek istedim. Çünkü biliyorum ya sen kardeşim bundan niye bahsetmedin ya? Animenin asıl önemli olan mevzusu bu diyenlerin çıkacak. Bence öyle değil. Ben Ray'in ve Zack'in karakter gelişimine daha çok bayıldım. Ondan daha çok etkilendim. Açık ve net söylemem gerekirse. Ayrıca şunu belirtmekte de fayda var. Animemiz biraz fazla vahşet görüntüleri içeriyor. Biraz fazla kan var. Bu konuda biraz fazla cüretkar davranmışlar. Tavsiyem küçüklerin izlememesi yönünde. Çünkü gerçekten zihninde sıkıntılı karakterler de var. Bir de böyle cüretkar davranılmış, gerçekten çok büyük etkiler adamı, haberiniz olsun. Şunu da söyleyerek videoyu bitiriyorum. Sonu yoruma açık bırakılmış. Ha, güzel olmuş yani, onu söyleyeyim. Saçma değil. Çünkü bunu saçma yapanlar da var. Saçma olanlardan değil bu. Gerçekten güzel ve kaliteli olanlardan. Haberiniz olsun. Başınıza arttık. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。